Numaralanmış sanatçılar eserlerle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Macerayı Aşk Abdülhak Hamit Tarhan'ın, bu yüzden bunu eliyoruz. Zoraki Tabibe baktığımızda Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar, şöyle bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ondan sonra Çerkez Özdenler, Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar, çok bilen çok yanılır. Direktör Ali Bey ile ilgili bir şey yok. Cevabım E şıkkı olur. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Milli Edebiyat döneminde tiyatro türünde eser vermemiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Faruk Nafiz Çamlıbel Milli Edebiyat döneminde tiyatro türünde eser verdi. Musahipzade Celal önemli tiyatrocu. Yusuf Ziya Ortaç, Reşat Nuri Güntekin bunlardan bazıları. Abdülhak Hamit Tarhan arkadaşlar Tanzimat döneminde tiyatro, Tanzimat tiyatrosunda önemli bir sanatçıdır. Bu yüzden cevabım Bursa.